Bu süreci genel olarak değerlendirdiğimizde, yani iki bin on sonrası süreci değerlendirdiğimizde bunun aslında e, unsurları farklı farklı şekillerde karşımıza çıkıyor. Irak dediğimizde onu daha geriye götürüyoruz. iki bin üçe kadar götürüyoruz. Fakat özellikle iki bin ondan sonra işte Arap devrimleri dediğimiz süreçle birlikte bir yeni bir parçalanma döneminin hı hı. ve yeni bir istikrarsızlaşma döneminin başladığını biliyoruz. Suriye ve Irak buradaki hiç kuşkusuz bizim açımızdan da, bizim e, işte Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından da iki kritik ülke ve Türkiye'nin de ısrarlı bir şekilde toprak bütünlüğünün muhafazası için çok yoğun bir şekilde çalıştığı iki ülke.
En önemli.
Türkiye'nin bölgesine bakarken en kritik yaklaşımı ya da en kritik kavramı toprak bütünlüğü kavramı. Yani herhangi bir şekilde bölgede yeni bir statükonun oluşmaması, istikrarsızlık ortamının derinleşmemesi. Bunun da yolu toprak bütünlüğünün sağlanması.
Evet. Şimdi haritalardan hemen şey yapalım.
Suriye'ye baktığımızda Suriye'de aslında bir işte tek bir devletin toprak bütünlüğü içerisinde her ne kadar kendi içindeki sorunları ortada olmakla birlikte var olduğunu ve fakat işte iki bin on birin Mart'ından sonra başlayan süreçle birlikte yani artık paramparça bir Suriye'nin ortaya çıktığını görüyoruz. Ve bu paramparça Suriye'nin ortaya çıkması sürecinde Esed rejimiyle muhalifler arasında başlayan bu gerilim, bu iç savaş daha sonra vekil e, vekalet savaşlarının devreye girmesiyle birlikte aslında çok daha krizi derinleştirdi ve özellikle DAEŞ'in bölgeye çekilmesiyle birlikte artık yeni bir e, durum ortaya çıktı ve DAEŞ'in gelmesi ve ikinci kritik e, müdahalede iki bin on beşin Eylül'üyle birlikte Suriye'nin gelmesiyle beraber bambaşka bir e, tablo ortaya çıktı. Bugün itibariyle yine Türkiye'nin, e, Rusya'nın ve İran'ın toprak bütünlüğüne vurgu yaptığı bir Suriye olmakla birlikte fiili olarak ne yazık ki bir e, parçalanma yaşayan bir e, Suriye var. Irak'taki durum e, da oldukça e, dramatik ve iki bin üçten bu yana baktığımızda bu parçalanma sürecinin yaşandığını görüyoruz. Her ne kadar Türkiye'de ısrarlı bir şekilde bu fiili parçalanmanın resmiyete dönüşmemesi için çok yoğun bir gayret içerisinde. İşte son olarak Kuzey Irak'ta e, yaşanan e, gelişmeleri biliyoruz. Oradaki gayrimeşru referanduma Türkiye'nin gösterdiği sert tepkiyi biliyoruz. Buradaki kritik hususta ne olursa olsun o dışarıdan gelen müdahalelere, Amerikan işgaline rağmen e, yine de o bütünlüğü koruma. En kritik husus şu, yani buradaki dağılma aslında bütün bu Orta Doğu'daki e, e, dağılma, e, parçalanma süreçlerinde e, dış güçlerin müdahalesi ve burada da Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahalesi.
Evet.
Irak bunun en somut örneği, en spesifik olarak girmesi de çıkması da baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçekten çok ciddi anlamda e, yıkıcı e, tesirleri oldu. Yemen e, bir başka e, problemli bir unsur ve ne yazık ki Yemen bambaşka bir vekalet savaşının da yine yürüdüğü bir, e, bir coğrafya.
Hala devam eden,
Bugün itibariyle baktığınızda Suudi Arabistan'dan İran'a farklı aktörlerin olduğu bir e, coğrafyadan bahsediyoruz ve tabii ki bütün bu süreçleri o ülkelerin halkları çok ağır bir şekilde yaşıyor. Libya'nın sürecini biliyoruz, yani oradaki müdahaleyi biliyoruz ve bu müdahalenin de aslında nedenli, problemli bir müdahale olduğunu da biliyoruz ve geldiğimiz nokta itibariyle işte büyük bir kahramanlık hikayesi olarak adlandırılan Kaddafi'nin devrilmesi meselesinin aslında bir ülkenin işte bölünmesi, parçalanması ve halkının da çok ciddi şekilde cezalandırılması olarak karşımıza çıktığını ne yazık ki görüyoruz. Bu bütün bunlarda bölge halklarının e, ağır bir fatura ödemesi söz konusu. Yani bunu da belirtelim.
evet, ve Filistin kanayan yara.
Bunu zannediyorum çok uzun uzun konuşacağız. Yani programımızda da zannediyorum uzun uzun konuşacağız. Hiçbir şey konuşmaya bence şurada gerek yok. Şu haritayı ki yine biraz önce Gümülcine'de Cumhurbaşkanımızın e, söyleşisine atıfta bulunmuştum. Orada yine Cumhurbaşkanımız çantasından bir gazete çıkardı. Bir gazete bu fotoğrafı arka sayfasına basmıştı. Onu gösterdi ve hı hı. işte burada nasıl İsrail'in yayılmacı bir politika izleyerek bir işgalci devlet olarak nereden nereye geldiğini gösterdi.
Evet.
Bu fotoğraf o kadar durumu iyi özetliyor ki ve o kadar da bir, bir açık vehameti ortaya koyuyor ki burada diyecek bir şey yok.
Vahim.
Tabii ki e, bununla ilgili çok e, konuşacağız, analiz yapacağız.
Peki, e, reklam.
E, ama tam da yarın da zaten bu tablonun, bu fotoğrafın e, son uzantısı olan işte Kudüs e, meselesinin yansımalarını konuşacağız.
Evet. Bir. Doğru. Şimdi aslında bunu şunu söyleyeyim ve reklama gidelim. Anadolu Ajansı'nın bugün e, Kudüs muhabiri bağlandı bize ve şu benzetmeyi yaptı. Bakın dedi, Filistin toprakları nereden nereye gelmiş, şu anda İsviçre gravyer peyniri gibi küçük adacıklar olmuş. O kadar gerçekten dramatik bir e, hale gelmiş ki yani evet,
Tabii sadece burada harita haritada bir değişim yok. Yani aynı zamanda da bir yoksullaşma ve çevrelenme, izolasyon da var.
yoksullaşma. Peki.